Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle babamla Brookhaven oynuyoruz. Babam şu an benden önce girmiş. Ve gerçek Roblox avatarımı göstermeme gerek yok arkadaşlar. Zaten sesimden bellidir. <laughs> Nefes alamadım hiç arkadaşlar. Brookhaven'daki karakterim böyle. Neyse baba, ev kurdun mu sen? Şey diyeceğim, bu ev kurdun mu?
Çıkacağım ben birazdan babacığım, sana ne?
Tamam. O zaman ben de Brookhaven'da hileleri, bug'ları göstereyim, olur mu arkadaşlar da? Arkadaşlar şimdi göstereyim. Şimdi arkadaşlar chat'e giriyoruz. Chat'e. Chat açılmıyor. <laughs> Uy, yazamadım. Arkadaşlar chat'e AFK yazacağım. A F K. Şimdi böyle kollarımızı üstünde uçtuk arkadaşlar. Şimdi at çıkaracağız. Arabalar dedik, at dedik. At nereye çıktı? <laughs> Şimdi arkadaşlar atın üstüne bineceğiz. Bakın arkadaşlar, hem uçuyorum, hem hızlı yürüyorum, hem en yukarı zıplıyorum. Nasıl arkadaşlar? Asıl eğer buradaki tuşa basarsak ne oluyor biliyor musunuz? At geliyor. Hadi indim. Şimdi arkadaşlar hem gizemli bölmeler hem hileler gösterebilirim. Sadece hile de gösterebilirim. Arkadaşlar bu hileyi ben hiç yapamıyorum bu arada arkadaşlar. Hangi hileyi biliyor musunuz? Kuaför müydü? Bir hile deneyeceğim arkadaşlar. Eğer tutarsa. Motor çıkardım. Motorla kuaföre giriyoruz. Ay, giremiyorum. Motor sürmeyi çok bilmiyorum. Aa, tamam. Ay, olmuyor. Geri geri gittik. Oy, yanlışlıkla şey yaptık. Hadi. Oy, olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Girdik. Oy, giremiyoruz. Şimdi kuaförde yıkama iş yerine mi gitsek? Arkadaşlar <laughs> oy, yanlışlıkla motora biniyordum. Motora biniyordum ne demek? Şimdi şeye tıklıyoruz. Bakayım, deneyeceğim arkadaşlar. Hiçbir şeyden öğrenmedim diye bir hile deneyeceğim. Uy.
Anam denenmiyor. Arkadaşlar basıyorum olmuyor. Bas. Olmuyor. Neyse arkadaşlar, motorumuzu silelim mi arkadaşlar? O <laughs> motoru. Neyse, millet trollemek için silmedim arkadaşlar. Bir bakacağım. Tam fiyata da çıkarabilirim. Oradan gizli bölmeler gösterebilirim.
Zeynep, uyku zamanı.
Hemen <laughs> arkadaşlara videoyu bitireyim ilk önce arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. <laughs> Çünkü uyku saatim gelmiş arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.